Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynayacağız arkadaşlar. Sesini keseyim dur. Ha. Ee, yine bir Supercell'in yaptığı bir oyunlardan birisi. Yani zaman isteyen bir oyun ama yine yani çok iyi yani. Ne diyeyim? Şimdi bir girsin. Bakalım, bekliyoruz. Yani oyun çok güzel ya. Arkadaşlarınla oynayacağım bir oyun olabilir. Yani klan, yani kulüpler var. Oralarda yani bilen biliyor yani. Açıklamaya koyunca yani şey yaparsınız. Açıklama. Benim köyüm bu. Bu köy benim e, kaç yılımı almıştır sence? Yani bir düşünün şu anda. Düşündünüz mü? Düşündüyseniz söylüyorum. Bir buçuk yıldan daha fazla. Bak şunun için bir buçuk yıl mı yani daha fazla bir şey. Ne yazıyorsunuz gözünü seveyim. Burada da e, klan savaşları var. Bu oha. Kimler gelmiş buraya? Sizle e, ben bir tane savaş yapmak istiyorum. Ne dizmişim? O kadar iyi olmasa da ne bileyim. Okey. Şimdi burada ejderha güzel. Güzel güzel. Ejderha falan. Aha. Abi zıplama. O kadar gerek yoktu ama. Hadi şimdi size bir saldıralım. O kadar kısa video olabilir bilmiyorum. Abi buna saldırırız bak. Direkt buldum bak. Direkt. Bak. Bak şuradan şimdi saldırabilirim ben bence. Bak. Şuradan bir tane. Şuradan bir tane. Şuradan bir tane. Şuradan klan klanı. Sonra üç taneyi de buradan gönderiyoruz. Arkasında birliklerimizi. Şuradan da hemen zıplamaya atıyoruz. Ve oyunu kazanıyoruz. Evet. Yani bazı taktiklerle bu işler olabilir. Bilmiyorum şu an yine kazanacak mıyız ama yani yüzde yüz bekliyorum yani. Şurada toplam hasar yazıyor. Bir yüz bekliyorum açıkçası. Adamın ganimeti de iyi. Güzel. Evet arkadaşlar, açıklamaya koyacağım bu e, Clash of Clans'ın ismini. Oradan e, Play Store'dan indirebilirsiniz. Mobil oyun. Mobil oyun çok güzel bir oyun. Yine Supercell'in yaptığı bir oyun demiştim. Yani oynayın derim. Ama vakit alıyor. Vakit alıyor evet.
Nasıl ya? Bas şunu. Abi yenil, yenilmeyeceğiz ama. İnşallah. Abi. Nasıl ya? İmkansız. İmkansız. Hadi çıkarsın oradan. Çık. Var karakteri alak. Ben şu an çok kötü bir saldırı yaptım aslında. E siz daha iyilerini yapabilirsiniz yani. YouTube'dan örneklerine bakabilirsiniz. Yani o da bir tercih sonuçta. Evet, dört kupa aldık. İyi ganimet aslında. Şimdi sizlerle birlikte e, eğer ki bu videoyu izliyorsanız e, efendime söyleyeyim şimdi. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Ne yükseltelim? Bilmiyorum ki. Şunu hiç yükseltesim yok. Direkt git. Sen de çok istiyorum. Şimdi sizlerle bir şey yapalım. Hava saldırısı yapmayacağım. Zıplama zıplama. Şundan. Şundan. Şöyle bir şey yapacağım. Şuradan hemen bakabilirsiniz. Benim böyle bir belediye binanız varsa. Bu şeyi yapıp yenebilirsiniz. Belki, bilmiyorum. Tam emin değilim. Ben şimdi cadı yapayım mı sizin için? Öbürkü videoda cadıyla savaşalım mı? Aynen, ben de öyle düşünmüştüm. Cadıyla savaşacağız. Evet. Şuna bak, iki tane. Bir tane bundan, bir tane daha bundan, bir tane daha, bir tane daha. Bu combo çok iyi abi. Combo çok iyi. Tamam yani. Yani hmm, klan savaşları da yapabiliriz. O gün hangisini istiyorsanız yorumla. Ee, klan savaşı istiyorsanız K L yazın. Ee, onun ismi neydi? Ee, bunun ismi Cadı. Cadı ismini e, C D yazın. Klan, klan savaşları istiyorsanız K L, Cadı istiyorsanız C D. O zaman e, görüşürüz. Bir like, bir e, yorum, bir de abone istiyorum. Başka bir şey istiyorum. beş like atarsanız o bana yeter. Görüşürüz. İyi oyunlar. Bay bay.